Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesi için de Azerbaycan Başkonsolosluğu Ticaret Temsilcisi Ofisi geçen yıl faaliyete geçmişti. O günden bugüne yapılan çalışmaları Ticaret Temsilcisi Tamerlan Tağıyev Habertürk'e anlattı.
Yabancı yatırım düşünüyorsanız eğer size yabancı olmayan Azerbaycan'a gelin diyoruz.
İki ülke arasındaki ticari işbirliğinin önemine değindi. Türk iş insanlarına çağrıda bulundu.
Türk iş insanlarına güzel programlarla Azerbaycan'a seferler, oradaki iş insanlarıyla, devlet kurumlarıyla bir araya gelmelerini sağlayabiliyoruz.
Azerbaycan Başkonsolosluğu Ticaret Temsilcisi Ofisi geçen yıl İstanbul'da faaliyete geçti. Ofis, Türkiye ve Azerbaycan arasında ekonomik bir köprü görevi görüyor. Amaç iki ülke arasındaki ticari ve lojistik ilişkileri güçlendirmek.
Devletimiz sadece muafiyetler sağlamakla kalmıyor, ortaklıklar ve düşük faiz oranlı krediler de veriyor ve bunun neticesinde güzel ortaklıklar bugüne kadar da sağlanmış olmuştur. Türkiye'nin farklı bölgelerinde yerleşen ticaret sanayi odaları, OSB'leriyle görüşleri planlıyoruz.
Ticaret Temsilcisi Tamerlan Tağıyev, Zengezur Koridoru'na da ayrı bir parantez açtı.
Günden güne gelişmekte olan orta koridor da Azerbaycan üzerinden geçiyor. Türkiye'de çok önemli bir role sahip. Azerbaycan üzerinden Türkiye'ye kadar uzuyor. Türkiye'den daha büyük pazarlara açılmış oluyor.
Azerbaycan yatırımcılar için teşvik paketleri de sağlıyor.
10 yıl boyunca muafiyetler sağlanıyor. Bunlar hem gümrük hem vergi muafiyetleri. İşgalden kurtarılmış Karabağ bölgesine de devletimiz büyük dönüş eylem planı hazırladı. Karabağ'da faaliyet gösteren bir yatırımcının doğalgaz, su, ışık gibi giderlerinin %20'si iade ediliyor.